Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Akşam bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla beraber <laughs> Minecraft oynayacağız.
evet projectsgg oynayacağız tekrar. Ben yani videosunu çekmiştim, bunlar çekmemişti.
Project. Evet arkadaşlar.
Oğlum, ya chatten ben gözükmüyorum ki.
Bugün
Neyse.
yanımda Pron Hicks var. O Furkan. Bilal Baş direkt benim kuzenim. Evet, başlayalım arkadaşlar hemen.
Aa, patates balığı. Arkadaşlar bu sunucuda oynuyorsanız ve yeni başladıysanız yanımıza gelebilirsiniz.
Ben
Sizi alırız yani yanımıza.
iki hesabıma da atsam mı acaba ya?
Ben ne yapacaktım? Şuradan bir üretimlere bakayım.
Evet.
Zırh yapabilir miyim?
Şöyle ben yeni başladım arkadaşlar.
Oha.
<laughs>
Bu ne lan? Bu çok fazla. Bunu yapamam. Ama şunu yapabilirim.
Furkan.
He.
Bir gelsene, tarlama bak istersen.
Arkadaşlar bu arada benim adım Furkan değil, Pronix.
Pro X anlayın siz ya. Allah Allah.
Ya benim o çakma adım.
Heh, o. İşte geliyor. Geliyor mu?
Oha, çok avli.
Pardon, yanlış koydum.
Çok beğendim.
Çok beğendim tarlamı.
Çok beğendim. Evet.
Teşekkür ederim.
Çok.
Cuk.
Şunu yapacağım ben.
Anam.
Ama arkadaşlar 3 tane derisi olan var mı?
3 tane mi? Bende herhalde bir tane var.
Verir misin? Deriler nerede benim?
Ya. Girmiyor bak. Sinirlenmeye başladım.
Heh, burada.
Hadi. Bende kaç tane varmış? Bakalım. Hemen.
Oha! Ha, bu yok yok, bu benim zaten.
Bitmiyor. Benim derim olması lazım. Var bir tane.
Öldü lan.
Kim öldü lan?
Bilal öldü.
Nasıl lan? Bilal Baş zombi tarafından öldü. Kim öldü lan Bilal'i? Onu döveyim.
Zombi. Öldürdüm ben.
Allah belanı versin. Nereye gittin lan sen? Ana eşyalarını aldım birkaç tane Bilal. Lan dur. Lan. Of. Yeter lan. Heh. Allah Allah.
Ah. Oğlum Bilal niye hiç konuşmuyor?
Cıvıttım. Vallahi. Biz niye duymuyoruz?
Aha, yumurta bıraktılar.
Aa, teşekkür ederim. Bir tane öldüreceğim.
Ya çıktı.
Aa!
Çıktı ya.
Arkadaşlar derisi olan var mı?
Benim olan bir tane var.
O zaman dur. Bilal sende şey vardı ya. Tıbbi makas vardı. Verir misin onu? Bir şey için kullanıp vereceğim. Nasıl? Gerçekten yandı mı? Of. Onun yapımı da.
Burası da burası tarla.
Bye. <laughs> Ben o zaman 3 tane demir. Cam şişesi ya da su şişesi olan var mı? Aa dur dur, benim şeyde vardı. Kaç tane istiyordu?
Tamam, bir dakika sonra hemen kapatacağım. Söz.
6 tane su şişesi lazım.
Tamam.
Ay 12 tane pardon.
Beyler ben 5 dakika sonra kapatacağım.
Ok. 4 tane var.
Ben şu üstteki mobları öldüreyim be. Öldürebilirsem. Bir dakika.
Aha kanlay. İlk defa oldu la. Ne zamandır kanlay olmuyordu.
Bir şey Eve mi kaçmam lazım?
Yo, istersen eve kaç, istersen mobları kes.
Ha moblar geliyor. Ben o zaman kaçayım, ben ölürüm.
Ben ne yapacaktım? Abi ben ne yapacaktım? He, hatırladım.
Kanlı ay. Neyse ben de size yardım edeyim bari. Korkan çocuğu olmaz demişler.
Gücün olmayacak. Bilal sendeki su şişelerini ne yaptın? Nerede?
Evet arkadaşlar. Mesela geldim.
Verir misin?
Ben yanlışlıkla kaydı kapatmışım. Manyak gibi.
Verir misin Bilal?
Bir dakika. Heh. Kanlı ay. Moblar mı geliyor?
Evet.
Neredeler?
Gelir birazdan. Yarılanınca geliyor.
Bir dakika beyler, hemen geleceğim ben şimdi.
Bir tane mi sadece? Ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hey.
Beyler ben bir dakika geleceğim, bir dakika.
Ok. 12 tane lazım. Kumu olan var mı? Ha, verir misin? Tamam. Direkt CTRL ile atsana. Ne oldu? Nasıl öldün la? Bandajı olan. Verir misin? Geliyorum. Gördüm. Bu ne la? Hepsi Satos. Biliyorum onu. Netherite kılıçlı oğlum, bu ne? Geliyor ana. Kaç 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 kaç. Oğlum Netherite kılıcı var. Nerede? Bilal, TP atıyorum sana. Oğlum Netherite kılıcı var. Tek atar o zaman. O zaman o bize. Ver bakayım. Ne ver? Bandaj.
Geldim geldim. Beyler ben birazdan ablama bir şey verip geleceğim.
Ok. Lan niye, ne yapıyorsun? Bilal. Bana vermeyecek miydin?
Lan bu kanlar ne zaman gidecek?
Birkaç tane ver.
Şu moblar nerede ya? Şu mobları ben bir öldüreyim.
Ya 3 tane ne ya? Kanka onlar seni tek atar. Az önce bir tane gördük, Netherite setliydi.
Onda. Yemin et. Ben eve kaçıyorum.
Netherite kılıç.
Ben kaçıyorum. Eve. Oğlum ben yemek alacağım ya.
Bir de bildiğime göre onun pençesi çıkıyor.
Yemek almaya yemek alacağım.
Hep Hisasos pençesi diye bir şey.
Ticaret sokağına gideceğim. Ondan sonra nereye gideceğim? Koruma diyor. Şey mi?
İçeri gireceğim.
İhale ihale yöneticisi mi?
Evet.
Ondan sonra bir dakika beyler. Sürekli sizi bekletiyorum, kusura bakmayın da. Bir dakika abla.
6 oldu. Ya bandaj yok mu gerçekten mi ya? Ha tamam, çok kolay yapılıyormuş ya. Yani zombi kafası var mıydı? Vardı. Bayağı bir. Dorime. Amenu. Amenu. Dorime. Yapmak istediğim şeyi buldum. Yuh, yukarıda 60 canlık bir sürü şey var. 7 oldu. Ya bir tane daha lazım. Bal kovanı. Kanka yukarıda bir sürü canlı var.